Aldırma. İçimdeki isyanı bir haykırsam dünyaya, Ne dağ kalır karşımda, ne taş ne de bir kaya. Okyanuslar yok olur, çölde bir tek kum kalmaz. Çaresizlik bu işte, ağla sen doya doya. Uçmak için sonsuza açtım iki kolumu. Pusulamı kırdılar, kaybettim ben yolumu. Gökyüzü kaplı bulut, bir tek yıldız bile yok. Sağıma hazan vurdu, ateş yaktı solumu. Süreç diyorlar buna, aslı nedir bilemem. Gülmek istiyorum da çaresizim gülemem. Uzaktan bir ses bana gel yanıma diyor da ayaklarım tutmuyor, istesem de gelemem. Kolumu kanadımı kırdın benim vefasız. Cenneti istiyorsun kılçıksız ve cefasız. Ne oldu sana böyle? Aklını mı kaybettin? İraden mi kayboldu? Derdin mi var devasız? Sırtımdaki yük değil, dünyayı kaldırırım. Elden çıkıp gidene sanma ki aldırırım. Boynum büküldü benim. Buna çare bulursan kötülük ordusuna tek kişi saldırırım. Aldırma deme bana, aldırırım ben buna. İrademi isteme, dönemem ben koyuna. Ne fikrin ne ten rengin umurumda bile değil. İnsan ol yeter bana, bakmıyorum soyuna.